Sekreter Sel'e hoş geldiniz.
Bacım, bir sesli mesaj bırakacaktık.
Evet, buyurun, nereden arıyorsunuz?
Gaziantep'ten arayayım.
Sinyal sesini bekleyiniz ve mesajınızı bırakınız.
Sinyal sesini bekleyeyim. Mesajı bırakıyorum. Erkan, anahtarlar koltuğun altında kalık, beni ara.
Lütfen bir daha tekrarlar mısınız?
Erkan, Erkan, anahtarlar koltuğun altında kalık, beni ara.
Olmadı beyefendi, kelimeler anlaşılmadı. Bir daha tekrarlar mısınız?
Bacım, tekrarlayık işte. Koltuğun altında kalık ara, anahtar, anahtar. Anahtarlar koltuğun altında kalık, ara.
Lütfen kodlayarak söyler misiniz?
Bacım, anahtarın sana doğru kodlayayım. Anahtarlar koltuğun altında kalık, ara diyeyim.
Üzgünüz, kaydınızı alamadık. Lütfen bir daha deneyiniz. Teşekkür ederiz.
Anahtar diyeyim, anahtar. Nalet sana da Turkcell'e de. Yere.